Evet, selamünaleyküm dostlar. Bu akşam Cuma gecesi. Cuma geceniz mübarek olsun. Geceye kısa bir hadis-i şerif bırakalım inşallah. Bu anlattığım hadisi Allah Resulü'nün yanında 10 yıl boyunca ilim öğrenmiş, irfan öğrenmiş, bilgi öğrenmiş ve Peygamber Efendimizin terbiyesi ve ahlakı altında yetişmiş Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Ve şöyle diyor. Bir gün mescitte oturuyorduk. Peygamber Efendimiz bize, birazdan buraya cennetlik bir adam gelecek. Onu görmek ister misiniz buyurdu. Biz de evet ya Resulallah dedik. Az sonra Medineli bir sahabi mescidin kapısından içeri girdi. Ayakkabıları elindeydi. Daha yeni abdest almış, abdest suları sakallarından aşağı damlıyordu. Ve bu olay ikinci gün tekrar edildi. Tekrar edilişinde aynı sahabi mescitten kapıdan içeri giriyordu. 3 gün boyunca bu iş tekrar edildi. Peygamber neden onu gösteriyordu da bizi göstermiyordu? Oysa biz peygamberin etrafındaydık. Ve içlerinden ilme ve ibadeti düşkünlüğü ile tanınan Abdullah bin Amr bunu merak etti ve Medineli sahabinin peşine düştü. Çünkü Abdullah bin Amr'ın merakı şuydu: Bu acaba hangi ameli işliyor? Acaba ne yapıyor da Allah Resulü her defasında tekrar ettiğinde bunu gösteriyor, bunu işaret ediyordu? Cennetlik yaptığı, cennete girmesine vesile olacak ibadeti, ameli neydi? Ve Medineli sahabinin yanına gidip kalacak bir yerinin olmadığını, kendisini bir müddet misafir etmesini istedi. Medineli sahabi kabul etti. Akşam oldular, eve gittiler, bir odaya geçip uyumaya başladılar. Abdullah bin Amr tabi merakı vardı. Gece kalktı. Acaba gece kaç rekat namaz kılacak diye ev sahibi Peygamberimizin cennetlik dediği adamı izlemeye başladı. Acaba kaç rekat gece namazı kılacak? Acaba Allah'a hangi sözler ile yalvaracak? Acaba nasıl ağlayacak? Onu merak ediyordu. Ancak ev sahibi sabah namazına kadar hiçbir ibadet yapmayıp sabah namazını kıldı ve yattı. Gündüz acaba oruç mu tutacak diye onu bekledi. Gündüz oruç da tutmamıştı. Acaba hayır hasenat mı yapacak diye gözledi. Onu da yapmadı. Ve daha fazla artık dayanamayıp konuyu ev sahibine izah etti. Ve dedi ki Allah Resulü her defasında ve 3 defa tekrar ettiğinde cennetlik bir insan birazdan gelecek, onu görmek ister misiniz dediğinde her defasında sen içeri girdin. Sen hangi ibadeti yapıyorsun, ben seni takip ettim, hiçbir ibadetini göremedim dediğinde o Medineli sahibi şöyle söyledi. Ben de senin de gördüğün gibi herhangi özel bir ibadetim, bir amelim yoktur dedi. Bunun üzerine Abdullah bin Amr tabii geri dönerken arkasından şöyle seslendi. Ancak belki şu olabilir dedi.
Medineli sahabi, ben hiçbir Müslümana kin gütmem dedi. Ve Allah'ın bir başkasına vermiş olduğu nimeti, malı, mülkü kıskanmam, haset de etmem dedi. Abdullah bin Amr yerinden ayağa kalkarak ve şöyle söyledi: İşte sende olup da bizde olmayan budur. Yorumlar kısmında ne demek istediğimizi açıklayacağız inşallah. Selam ve dua ile.